Petrol, doğalgaz ve kömür gibi birincil enerji kaynakları Türkiye'nin enerji ihtiyacını esas olarak karşılamamaktadır. Doğalgaz ve petrolde tam anlamıyla maalesef başka ülkelere bağımlıyız. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı bir taraftan yerli ve yenilenebilir enerji yatırımlarının önünü açarken, diğer taraftan tüketiciyi tasarruf açısından bilinçlendirmek üzere Enerji Verimliliği Enver projesi başlattı. Enerji Bakanlığı'nın yaptığı hesaplamalara göre Türkiye'de yıllık üç milyar dolarlık enerji tasarrufu sağlamak mümkündür. Bu projeye destek verelim. Ben zenginim, gelen elektrik ve su faturası beni etkilemez demeyelim. Çünkü boşa harcadığımız enerji milli servetimizi ziyan etmektir. Belli davranışları yerleştirip yeni teknolojiler kullanarak veya iyileştirme yöntemlerini uygulayarak kalite ve üretimi düşürmeden sosyoekonomik düzeyi korumak şartıyla enerjiyi daha etkin kullanmaya enerji tasarrufu denir. Günümüzde uygulanan enerji politikalarında asıl faktör çevre dostu, yenilenebilir ve ekonomik enerji üretimidir. En ucuz enerjinin verimli kullanılarak tasarruf edilen enerji olduğunu hepimiz biliriz. Bilindiği gibi İstanbul, Ankara, İzmir ve Bursa gibi büyük şehirlerin susuzluk problemi su tasarrufuyla önlenmeye çalışılmaktadır. Enerji tasarrufu iki ampulden birini söndürmek değil, ihtiyaç ve konfor şartları içinde fazladan tüketilen enerjinin tasarrufu demektir. Enerji tasarrufunun haftası olmamalı, enerji tasarrufu yaşam tarzı haline getirilmelidir. Ülkemiz kaçak elektrik kullanımında dünyanın en önde gelen ülkesidir. Geleceğimiz için kaçak elektrik kullanmayalım ve kullananları korkmadan devletin gerekli kurumlarına şikayet edelim. Şimdi gelin, evimizde ve çevremizde uygulayabileceğimiz basit önerilerle nasıl enerji tasarrufu yapılabileceğini öğrenelim.
Binalarda enerji verimliliği ve tasarrufu. Bina yalıtımıyla yüzde yirmi beş ila elli arasında yakıt tasarrufu sağlanabilir. Pencere ve kapılarınızda hava sızdıran yerler varsa pencere bandı veya süngerlerle o bölgeleri kapatın. Çünkü pencere ve kapılar evdeki ısının dörtte birinin kaybına sebep olur. Çift cam veya ısı cam ısı kaybını yarı yarıya azaltır. Apartman giriş kapıları otomatik olmalı. Bu kapılar sürekli kapalı olursa merdiven boşlukları ve evleriniz daha sıcak olur. Binalarda kuzey ve güneye bakan taraflarda ciddi sıcaklık farkı vardır. Oda sıcaklığı artınca pencereleri açmak yerine radyatör musluğunu kısın. Çatılarınızı uygun şekilde yalıtın. Çünkü çatıda yüzde yedilik bir ısı kaybı söz konusudur.
Kullanılmayan odaları düşük ısıda tutun. Çünkü soğumuş odaları tekrar ısıtmak daha fazla enerji harcanmasına neden olur. Yalıtım yetersizliğinin bedeli her yıl iki Keban Barajı değerindedir.
Aydınlatmada enerji verimliliği ve tasarrufu. Aydınlatma için az elektrik tüketen tasarruflu ampuller ve floresan lambalar tercih edildiğinde aydınlanma maliyetini yüzde seksen azaltabilirsiniz. yirmi wattlık tasarruflu bir lamba, yüz wattlık akkor ampulün yaydığı ışığa eşdeğer aydınlatma yapıyor. Ayrıca yüzlük akkor yerine yirmilik tasarruflu ampulün takılması halinde bir lambada yılda yetmiş yedi Y T L tasarruf sağlamak mümkündür. Tavan, duvar ve dekorasyon malzemesinin mümkün oldukça açık renkli olmasına dikkat edin. Şeffaf abajur ışığı daha az engellemektedir. İyi bakımı yapılmayan armatör, ışığın yüzde ellisini yaydığı gibi yüzde ellisini yutar. Kirli, tozlu lambaların üzeri temizlenmelidir. Kullanılmayan odalarda ışıkları söndürün. Daha fazla ışığa ihtiyaç duyulan bölümlerde çok sayıda düşük verimli lamba yerine güçlü ve tek bir lamba kullanılmalıdır. Işıklandırmada mümkün olduğunca ledli aydınlanma tercih edilmelidir. Bahçe ve çevre aydınlatılmasında da güneş enerjili lambalar kullanın. Apartman içerisinde kesinlikle fotoselli lambalar tercih edilmelidir.
Çamaşır makinesinde enerji verimliliği ve tasarrufu. Enerji etiketindeki verimlilik değerlerinden A en yüksek, G en düşüktür. A sınıfı çamaşır makinelerini tercih edin. Makine alırken makinenin on iki ila on dört tane programının olmasına dikkat edin. Makineniz dolmadan makinenizi çalıştırmayın. Az kirli çamaşırlarınızı uygun programı seçerek yıkayın. Çok kirli çamaşırlarınızı önceden ıslatın. Otomatik çamaşır makinesinde ıslatma fonksiyonunu kullanırsanız ikinci yıkamayı iptal etmiş olursunuz. Makineniz çok doluysa içinde bir karış boşluk bulunmasına dikkat edin. Fazla deterjan kullanımının yıkamayı zorlaştıracağını unutmayın. Zorunlu olmadıkça kurutma makineleri kullanılmamalıdır. Mümkünse dışarıda güneş ve rüzgar yardımıyla kurutun. Kurutma makinesi kullanıyorsanız kurutma süresini kısa tutarak hem enerji tasarrufu yapmış olursunuz hem de çamaşırlarınızın ömrünü uzatırsınız. Unutmayın, önden yüklemeli makineler üstten yüklemeli makinelere nazaran daha az enerji tüketir.
Ocak ve fırında enerji verimliliği ve tasarrufu. Fırınınızı alırken A sınıfı olmasına dikkat edin. Fırın kapağını sık sık açmayın çünkü her defasında yüzde yirmi ısı kaybına neden olursunuz. Düdüklü tencere kullanmayı tercih ettiğiniz takdirde hem yiyeceğinizin besin değeri kaybolmaz hem de enerji tasarrufu yapmış olursunuz. Ekmeğinizi fırın yerine tost makinesinde kızartırsanız üç kat daha enerji tasarrufu yaparsınız.
Donmuş yiyecekler fırında ısıtılmadan önce çözülmeye bırakılmalıdır. Ocak ve fırınlarınızı pişme süresinden birkaç dakika önce kapatmanız, tencere ve ocağın kendi sıcaklığından yararlanmasını sağlar.
Buzdolapları ve dondurucularda enerji verimliliği ve tasarrufu. A ve A artı sınıfı buzdolapları diğerlerine göre pahalı olmasına rağmen sağladığı enerji tasarrufuyla aradaki bu farkı kısa sürede kapatır. Kapı içi manyetik bantların tamamen kapanması buzlanmayı azaltır ve enerji tasarrufu sağlar. Buzdolabında bulunan yemek ve yiyeceklerin ağızları daima kapalı tutulursa buzlanma önlenmiş olur. Aynı şekilde sıvıların da ağızları kapalı tutulmalıdır. Aksi takdirde dolaşım içindeki nem oranı artar ve kompresörün daha çok çalışması gerekir. Haliyle elektrik tüketimi de artar. Buzluktan çıkarılan yiyecekler dolabın alt bölümünde çözülmeye bırakılırsa soğumaya destek olacaktır. Buzluktaki buz kalınlığı beş ila altı milimetreyi aşmadan eritilmelidir. Buzdolabının kapısı uzun süre açık tutulmamalıdır. Aksi halde soğuk hava kaybına maruz kalır.
Bulaşık makinesinde enerji verimliliği ve tasarrufu. Enerji etiketini iyice irdeleyip su taşma emniyetinin olup olmadığına dikkat edin. Makinenizin tuz ve parlatıcısını ihmal etmeyin. Tam dolmadan makinenizi çalıştırmayın. Az kirli bulaşıkları kısa programda yıkamaya özen gösterin. Fazla deterjan kullanımında yıkamanın güçleşeceğini, tekrar yıkamaya gerek olabileceğini unutmayın.
Ütüde enerji verimliliği ve tasarrufu. Ütü alırken enerji etiketini incelemeyi ihmal etmeyin. Şebeke suyu kullanımına uygun ütü almayı tercih edin. Ütüyü defalarca ısıtma işlemi yapmayacak şekilde ütüleme planı yapın. Giysi üzerinde rahat kayabilen ütüleri tercih edin. Giysilerinizi nemliyken ütülerseniz ütünüzün çok çalışmasını engellemiş olursunuz. Ütünüzün ayarını kumaş cinslerine göre en düşük programda tutun. Son parçayı ütünüzü fişten çektikten sonra ütüleyiniz. Çünkü ütünün fişi çekildikten sonra da ütü uzun süre ısısını kaybetmez.
Diğer elektrikli ev aletleri ve su kullanımında enerji verimliliği ve tasarrufu. Televizyon, müzik seti ve bilgisayarınız çalışmazken standby, açma kapama modunda hala enerji tüketmeye devam eder. Tüketilen bu enerji aletin kendi enerjisinin yüzde beşini oluşturur. Aynı zamanda elektromanyetik ışınlar yaymaya devam eder. Bu yüzden düğmeden kapatmaya özen gösterin. Yazın klimaların çalıştığı ortamlarda kapı ve pencereler kapalı olmalıdır. Klima kullanımında A sınıfı elektrik tüketimi olan cihazlar tercih edilmelidir.
Elektrik süpürgesinin torbası çok sık değiştirilmelidir. Evlerimizde kullandığımız su şebekesi iki hat üzerinden evlerimize gelmelidir. Birisi içme suyu olarak, diğeri ise tuvalet ve lavabolarda kullanmak ve bahçeleri sulamak amacıyla kullanılmalıdır. Bozuk muslukları tamir ettiriniz. Bu musluklardan ayda yaklaşık bir metreküpe yakın su boşa akmaktadır. Küvet yerine duş almayı tercih ediniz. Su tasarruflu duş başlıkları kullanırsanız yüzde kırk ila yüzde altmış arasında su tasarrufu sağlamış olursunuz.
Ulaşımda ve toplu taşıma araçlarında enerji verimliliği ve tasarrufu. Toplu taşımayı kolaylaştırmak için tek bilet uygulamasına ağırlık verilmeli, durak ve otobüs sayısı artırılmalıdır. Şehir dışına büyük kapasiteli araç park yerleri kurularak bu parkları kullanan sürücüler şehir merkezine ücretsiz taşınmalıdır. Büyük şehirlerde şehir içi trafiğini azaltmak için şehir içi giriş ücreti ve yüksek otopark ücreti gibi caydırıcı önlemler alınmalıdır. Taksiler şehir içinde boş dolaşmamalıdır. Taksiler telsiz sistemine geçmeli, merkezi alanlarda taksilerin depolanacağı cepler, merkezler oluşturulmalıdır. Müşteri aramak için trafikte boş dolaşmalarının önüne geçilmelidir. Ulaşımda trafik akışını düzenlemek ve enerji tüketimini asgariye indirmek için ışıklarda L E D'li sisteme öncelik verilmelidir. Yeşil dalga sistemi yaygınlaştırılmalıdır. Şehir içindeki kavşak sayısı artırılmalıdır. Yürüyebileceğiniz yerlere aracınızla giderseniz karbonhidrat yerine hidrokarbon yakarsınız. Araba alımında az yakıt tüketenini tercih edin. Yürümeyi, bisiklete binmeyi keyif haline getirin. Bu şekilde hem sağlıklı olursunuz hem de enerji tasarrufu sağlarsınız. doksan kilometre bölü saat hız seviyesini geçmezseniz yüzde yirmi enerji tasarrufu sağlarsınız. Arabanızın bakımını ihmal etmeyin, aracınızın motor filtrelerini temiz tutun.